Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimde Popol ve Kupa kahramanı var. Yeni gelen kostümü kabile uluması kostümüyle birlikte Jungle'da oynayacağız. Karşıda da çok baba yiğit pikler oldu. Böyle beş tane C C atan kahraman var. Mia ve Gord'u da sayarsak. E, Freya zaten çok fazla C C'leyebiliyor. Çok çok dikkatli oynamamız lazım. Çünkü saflaştır varken bile yırtamayacağımız piklere çarpla oynayacağız. O yüzden çok güzel konum almamız lazım. Bakalım, umarım güzel şeyler yaparız. Nişancı rolüyle oynamaya çalıştım. Bir üç beş maç e, iyi de oynadım. Kazanamadım. Yani güzel oynadım ama kazanamadım. Popol'la taşıyamıyorum maalesef tek başıma solo girdiğim için. Umarım bu maç güzel olur. Kalet benim yayınımı izlemiş herhalde. Al reis falan dedi. Normalde almayacaktım. Çok bıkkınlık gelmişti. Gerçekten bunu almıştım. Adam mesela bire on gidiyor. Popol niye aldın diyor. Ben oysa ki iyi oynuyorum, taşıyorum. O yüzden biraz bunalmıştım. Ama Kalet beni biraz gazladı. Umarım hakkını verebiliriz. Hadi bakalım kardeşim. Şuradan hemen redden başlayacağım. Şunu ikinci seviye yaparız zaten. Sonrasında ayakkabıyı armor alırım muhtemelen. Saber'dan tek yemek istemiyorum. Çünkü Saber şu an çok fazla güçlendi. Onun da videosunu çekecektim ben, unuttum. Aklıma gelmişken. Şimdi bunun mantığı arkadaşlar, zaten buff'ları hızlı dönüyorsunuz. Aynı Selena mantığıyla çok fazla görüş alabiliyorsunuz. Ve sürekli olan bir kahraman. Sürekli hasar olan bir kahraman. Şöyle hemen bunu alacağım. Karşı jungle'la eğer yollarım kesişirse bir yerde o dört olmadan ona çok fazla agresif yapabilirim. Tamam, onu oynuyorlar. Geliyorum, ben de geliyorum. Geldim geldim geldim. Onda mı kaldı? Aynen. Oynayalım. Biraz dürttüm ama Kagura şemsiye sallasaydı oraya oynayabilirdik. Neyse. Kupa ölecek. Ölsün de dirilteyim onu tekrar. Gel bakayım buraya kupa. Şimdi şu Blue'yu da alalım hemen. Hızlı bir rotasyon atıp kill çıkartmak istiyorum. Eyvallah. Şu midden birkaç tane minyon almam lazım. dört olamayacağım. Şuraya da trap attım. Şu kurt kapanının şeyi, efekti gerçekten güzel olmuş. Takıldığınızda böyle kan falan çıkıyor. Yerler böyle kırmızı oluyor. Onu çok beğendim. Gord geliyor. Beyler dikkat. Bak e, dört orası, ölmeyin. Ölürseniz kendi hatanız. O kadar görüşünü verdim onun. Şunu alıp ben de geleceğim oraya. Tamam, dördüm. Şuraya bir tane daha atayım. Geliyorum abi. Armor bot var. Geldim geldim. Oynamamız lazım burayı. Tuttum. C C yedim ya.
Çarpım da vardı. Onu keşke çarplasaydım da adama kitlemiştim Popol'u. Şey kupayı pardon, isimleri karışıyor. Buradan geçiyor. Gel. Gel Kagura. üç levelsin ama tekleyemeyiz. Geliyorum ona. Saldır. Onu bari alayım da çok geriye düşmeyeyim. Güzel. Zaten yolu görüşledim. Oraya iki tane trap attım. Şuradan da red'e yöneleceğim. Kill alamadık. En azından şuraya da bir tane attım. En azından ormanlara dönelim. Oradan farmlayalım. Benim acil kill'e ihtiyacım var. Jungle'da maalesef arkadaşlar kill almadan kasılamıyorsunuz. Geliyorum. Geldim baboş. Geldim geldim. Baitle baitle. Devam. Devam ki. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi kupa. Harikasın. Devam devam devam. Lord'a. Lord'a hemen. Kaplumbağaya pardon. Onu da midde gördüm zaten. Güzel. Çarpım da var zaten. Hop. on numara oldu bu. Şimdi ormanlarımızı dönelim. Hızlıca. Şuradan red'i alıp sonra blue'yu alıp tap, tapa yakın olacağım. Tapa çıkabilirim oradan. Yani tapa yollansam daha güzel olur. Ben ne alıyorum? Orman siteyi ver bana Raptor. Sonrasında bir tane bozulma tırpanı alacağım ki rakibi yavaşlatsın. Sonrasında bir bitmeyen savaş alırım. Sonra da bir tane daha saldırı hızı itemi koyup en son sersemleten maskeyi koyabilirim. Sersemleten maske olmadan bu karakter gerçekten olmuyor ama erken aldığımızda da farmlayamıyoruz. O yüzden son itemden tercih edeceğim sersemleten maskeyi. Buraya da koydum görüşü. Geliyorum, geliyorum. Oy, orada güzel şeyler olacak gibi. Geliyorum. Geldim, geldim. Arkaladım, arkaladım. Atıl kurt. Hadi oğlum. Atıl, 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 atıl. Vur buna vur, buna vur. Çok güzel. O da ölür. Ölmüş, güzel. Kagura kesti onu da, güzel. Şunu da aldım mı on numara olacak. on numara. Şimdi farmımız da iyi. O bittikten sonra bozulma tırpanını hemen önereceğim. Şuraya da bir tane trap atalım. Bu arada kostüm konusunda da arkadaşlar Popol'un kafasına böyle kurt kafası gibi bir şey geçirmişler. Ben, ben beğendim yani. Ben kolay kolay kostüm beğenmem. Ama bunu beğendim. Ucuz bir kostüme göre güzel olmuş. Efektler, şeyler.
Bir de o çime girseydim baba şu güzel olurdu da girdi sanırım. Tamam, yok orada. Bunu da aldık, güzel. Aha gördüm Frey'i. Ultileyeceğim direkt onu, kitlerim. Saldır kupa. Saldır oğlum. Saldır. Parçala onu. Parçala parçala parçala, saf attı. Harika. on numara. Şimdi bunu hemen kurdumuz da büyükken bunu da parçalayalım. Aha kurt küçüldü. Kurdun dişine kan değdi. Hadi bakayım. Ama saflaştırım yok. Dikkat. Saber çimden mimden çıkıp çalmasın. Tamam. Şunu da alalım. Bufflarımızı, ormanlarımızı dönelim. Durmadan hızlı hızlı dönelim. Zaten hızlı bir karakter orman konusunda. Ultiyi büyütüp daha da hızlı dönülebilir aslında da. Cooldown itemim yok şu anlık. O yüzden yani yapmayacağım. Kurdu büyütmeyeceğim. Normal şartlarda ama kurdu büyütüp bu üçlü orman yan yanayken tık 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 alınır. Javet mantığı gibi bunda da kurdu büyütüp kaplumbağaya vurduğunuzda çok hızlı alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Oynayalım oraya. Tersten geliyorsunuz. Oyna. Ben ulti yemek istemiyorum oradan. Geldim. Kitledim, kitledim, kitledim. Kitledim onu da. Bunu kitleyeceğim. Gel buraya, gel buraya. Gel kardeşim. Hadi bakayım. Canazon'un geldim onu da. Hadi oğlum kupa. Göster marifetini. <laughs> Smite attım zaten. Yavaşlattım. Helal oğlum kupa. Kocaman bir kemiği hak ettin bak şimdi. Şurayı da hızlıca dönelim durmadan. Aslında buraya ulti açabilirim. Fight çıkmaz zaten. Hop şöyle ultiyi açarım. Hızlıca alırız abi. Bunun mantığı da bu. Göstermiş olayım. Zaten ulti seri dönüyor. Birkaç tane cooldown item aldığınızda yani bekleme süresi düşüren daha hızlı düşüyor. Şimdi bitmeyen savaşı da aldığımda yüzde on oradan gelecek zaten. Onu da göstermiş olurum. Orada bir şeyler oluyor. Geliyorum. Ölme, ölme, kitleyeceğim ben onu. Kitledim Mia'yı. Kapan attım yoluna. Çok güzel. Sisi yedim, ölme. Ölme, geliyorum. Onu da kitleyeceğim. Hadi oğlum kurt. Göster marifetini. Helal oğlum. Çok güzel kitliyor ya. Şu sersemleten maskeyi de alınca o zaman asıl gerçekten kitleyecek. Çünkü pasifiyle birleşince çok iyi C C atıyor. Stun atıyor. Şunu da hemen böyle hızlıca alırsak şahane olur. Zaten karşı jungle ölü. Bunu çalmaya gelen olmaz ama şuraları da trap'e atalım. Görüş almayı unutmayın arkadaşlar trap'lerle. Böyle sağa sola koyun. Zaten o doluyor. Dolduktan sonra tekrar üçleniyor. Diğer koyduğunuz trap'leri kaldırıyor ama. Ya onu da zaten fight esnasında kullanıyorsunuz. Görüş almak için mutlaka bunları kullanın ama. Şöyle şunu hemen alalım. Blue da bitiyor bizim de. Blue'yu da almamız lazım.
Şu Blue'yu da alacağım. Farmım iyi. bir buçuk iki K yakın fark atmışız. Fena değil farm. Ama yine de dediğim gibi Atlas'ın bir kere toplaması ve Gord'un ulti açması bizi yok edebilir. O yüzden dikkatli oynamak lazım derken hay şomazı ben. <laughs> Muhtemelen izlemedim orayı ama Atlas muhtemelen topladı kule altına. Tut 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 tut. Güzel. Atlas orada muhtemelen bizim çocukları topladı. Kule altına çekti. Gord da ulti açtım. Mu- muhtemelen böyle yani. Bu komboyu yersen abi ölürsün. Direkt ölürsün. Aha üstte bir tane av var. Ceylan var orada. Ceylan var orada. Avlayacağım onu. Avlayacağım onu. Kilitledim. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel kardeşim. Kurt acıkmış ya. Şimdi şurayı da it diyelim. Sonrasında karşının farmı iyi. Orada bir kere sattılar. Adamlar farmladı biraz. Safe'e kapanırsak, adamlar baskı kurarsa safe'e kapanırsak sıkıntı olur. Gord bizi sürekli dürter çünkü. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Bir hatayı daha maç kaldırmayabilir. Bir hatada farmda geçerler bize. Nereye gittin baboş? Çok kötü yerde kaldın ama minyon yoktu ki. Kurt da ölüyordu az daha. Kurtu diriltiyorsun. Bir daha ölürse ikinci diriltmeye ortalama bir yirmi yirmi beş saniye falan istiyor. O yanı kötü ya. Her öldüğünde hemen diriltebilmen gerekir. Çünkü late'e kalan maçlarda öldüğü zaman cooldown'a girerse kurt çok sıkıntı. Kurt olmadan bir şey yapamıyorsunuz zaten. Bitmeyen savaş da bitti. Ben muhtemelen fırtına alırım ya. Bilmiyorum. Bir bakacağım, şuraya bir oynayayım da. Öldü bu çocuk. W'sünü attı. Görmedi bizi muhtemelen orada. Bunu da kitleyebilirim aslında. Kurdum büyük. Dodge'ladım onu. Tam sınırında durdum. Frey'e kitledim. Kitledim, kitledim, kitledim. Güzel. Güzel. Kagura da Mia'yı kesmiş. Lord var. Bir Lord alabiliriz aslında hızlıca. Lan! Bırak lan Aylos'u. Gel buraya. Kitledim seni. Parçala onu kurt. Ho ho, güzel. Şimdi bu buff'ı da ver bana. Bana bir de fırtına ver. Hazır kurt da büyükken size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Hasarın sürekliliğine bakar mısınız? Ne kadar hızlı erittiğine bakar mısınız? Vurduğumuz damage az ama iki kişi vuruyoruz. Sürekli vuruyor. Kalet de vuruyor ama Kalet o kadar çok vurmadı o orada. Ultim olsaydı hemen küçülmüştü. Tekrar büyütecektim ama bir daha Lord alabilirsem onu da göstereceğim size onun ne kadar hızlı aldığını. Şu kuleyi de açalım. Bu Lord'la bitirmemiz lazım bizim.
Ama çok fazla stunları da var. Dikkatli girmemiz lazım dive'a. Şu fırtına bitsin, maskeyi de alacağım hemen. O maskeyi de aldığımda rakibi çok güzel kilitleyeceğim. Verdim ultiyi. Kilitledim. Atlas'ı kilitledim. Güzel. Kestik onu. Bunu da keserim. Çok güzel. Kilitledim kuleye. Kule bende. Şu kuleyi açacağım hemen. Fırtınam da bitti. Ultim geliyor zaten. Güzel. Ultim bittikten ortalama on beş saniye sonra dönüyor. Şu maskeyi de önerdim. Buna kilitleyebilirim. Şuna bir şuna bir kurt kitlesem var ya. Biraz yaklaşsın. Sebra da kilitleyebilirim. Bana tek atmaya çalışacak. Atın oğlum kurt! <laughs> Çok güzel. Maskenin ikinci seviyesi de bitmiş, güzel. Ama kuleye vurabilirim ya. Vuracağım kuleye. Tık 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 vuruyorum. Makine gibiyim. Fırtına bittikten sonra zaten o kadar seri vurmaya başlıyorsunuz ki fırtına artı bozulma tırpanı kombosu. E hareket hızı da maksimum oluyor. Bir de maske alıyoruz. Maskeden de yirmi beş hareket hızı geliyor. Artı o kadar C C atıyor ki. Böyle hasarınız muazzam bir hasar değil. Böyle yüksek hasar atmıyorsunuz ama sürekli o kadar çok vuruyorsunuz ki eritiyor saniyeler içerisinde. Öyle bir çar. dokuz sıfır on oynamışız. Güzel bir maçtı. Kısa sürdü. Uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum çünkü üstünlük kurduk. Şöyle takımı da öveyim. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık hepsinin. Bu şekilde arkadaşlar. Ben buna bir maç daha eklerim. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Arkadaşlar yeniden selam. İkinci maçtayım. Şuradan da iki tane nazar boncuğunu kolyemizi alalım. Popol oynayacaktım ama Cheng kaldı. Kimse de atmadı. Mecburiyetten almak zorunda kaldım. Bana bir de büyü nüfusu botu ver. Karşıma kim gelecek? Kagura gelecek sanırım. Fiskesi de var onun. Onu birazcık dürtebilirim. Şöyle çimden yılanlayarak çıksam. O da kalkan alıyor ama şöyle biraz üçlü üçlü. Biraz daha. Kalkanım alırsa bir daha basacağım. Tamam. Bir daha bastım. Güzel. En azından bir çeyrek canını aldık onun. Birebir takasta güçlü çıktık. Şu anki mid lane'de maalesef bunları yapmamız gerekiyor. O yüzden rakibi dürtme, dürtmemiz lazım. Dilim sürçtü. Böyle sürekli dürtmemiz lazım onu. Onun üzerine biraz baskı kuracağım. Minyon kaçırdı. Bir level kaldı. Güzel, minyon da kaçırttık ona. Oo, saf bastım. W'm var, çıkarım. Karşı jungle üzerime oynadı direkt. Baskılı oynadığımı gördü. Blue'dan direkt bana oynamaya çalıştı ama safımı aldı. Biraz dikkatli oynamam lazım şimdi.
Agresif oyunumuzun karşılığını safımızı vererek aldık ama destek geldi. Destek gelseydi bize de biz de onu keserdik. Yani safını mafını fiskesini bir şeyini alırdık. Neyse. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Şuraya hemen itleyip koridorlara desteğe gidebilirim. Çünkü Helcurt yukarı çıktı. Helcurt red'e gitti. Top'ın, yani eski deyimle top lane'imizin dikkatli olması lazım. Çünkü Helcurt o tarafa rotasyon attı. Aldım onu. Güzel. Helcurt çimdeydi. Sesi geliyordu. Kulaklık taktığım için çok rahat duyabiliyorum onu. Ama orada dikkat edin. Bak Helcurt önünüzde. Önünüzde. Kime girdi? Ama kardeşim yani önünde adam. Çok basit öldün. Aynen belliydi. Çok basit öldün. Neyse. Güzel köyü yedirdim ona. Keseriz onu. Salacağım kili. Güzel. Bunu da keseriz. Ultisi yok. Ultisi yok. Devam devam devam. Tanka fokusladı. Çok yanlış fokus attı. Tanka fokusladı. Canı az diye. Muhtemelen keser oradan çıkar diye düşündü ama yanlış fokus. Kanka gel bir. Gel Celil. Gel gel gel. Ama gösterdin. Celil'le beraber girdim bu arada. Yakmayı da önerdim şuradan. Göstermeseydin kesmiştik onu. Şimdi Alucard çöp yazmış genelden. Herhalde karşısındaki Barats güçlü olduğu için onu dövdü. Barats'a karşı oynamayı ben de sevmiyorum. Ha canaz keserim ben bunu. Biraz daha. Ultileyeceğim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ye, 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 ye. Güzel. Al baba şunu sen almaya da kaç. Kaç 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 kaç. Burada Helcurt. Ultisini aldım. Saf attım. Çıktım çıktım çıktım. Tırnağı yoktu Allah'tan. Ölüyorduk yoksa. Tırnağı olsaydı ölmüştüm. Kagura'nın ultisini açıkçası hesaba katmamıştım. Güzel kısmı şu ultisini aldık ama kötü kısmı ultisi otuz kırk saniye dönecek. Turtle'da mı? Yokmuş. Dediğim gibi ultisi otuz kırk saniye dönecek ama benim safıma daha bir dakikadan fazla var. Şurayı da şöyle itleyip hemen base'e kaçacağım. Manamaz zaten. Farmda en önde benim. Bu güzel haber. Saflaştırdan süre kazanmak için orayı ultiyle itleyip base'e attım. Yani saflaştır yokken ortalarda gezmenin anlamı yok. Şöyle belirttim takıma da geliyorum üste. Arkalardan gideceğim böyle. Öyle ortalardan gitmemem lazım. Temkinli oynamakta fayda var. Ultim dönüyor zaten. Saldıralım. Hadi babaşlar yapın bir hareket.
Bait'le en azından beni görmediler. Dikkatli oyna. Çok güzel. Verdim ben de ultiyi. Erittim orayı. Oy, önüne düştü. Bunu da keseriz. Salacağım kill'i. Al onu. Çok güzel. Jungle'a kill salmakta fayda var arkadaşlar. Jungle'a kill salın. Tabi hepsini salacaksınız diye bir şey yok ama salabileceğiniz free kill'ler varsa jungle'a salın arkadaşlar. Parlayan asa da bitti. Açalım burayı. Gel gel. Celil gel. Mid kuleyi almış oluruz. Claude düşmüş. O çocuk çok fazla darlıyor Alucard'ı da kesti bile. Kesti mi? Yok, kaçtı. Keseceğim ben onu. Dikkatli oynayın, yirmi beş stack. Yedirdim ultiyi. Adam ultimden hasar yemiyor. <laughs> Danaya girer gibi gir şuna gir. Abi. Adam hasar yemiyor. yirmi beş stack olduğu zaman Barat böyle ya. Alırsın sen Celil onu. Ama dikkat et, Helcurt, Kagura o taraflarda olabilir. Barat sıkıntı ya, bir de tank amblem girmiş. Hadi. Alalım bunu. Devam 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 alırız. Şurayı bir ultiyle itlesem güzel olabilir aslında. Şöyle hemen hızlıca ekleyelim. Burada bir şeyler oluyor ama ben tapa gideceğim. Tapta sıkıntı yaşıyor bizim çocuklar. Ultim yok. üç orası. Ultimi belirttim. Şöyle biraz darlayabiliriz böyle. Biraz daha. Ultim var sanıyorlar. Devam devam. Ultim var sanıyor bunlar. Devam. Q'yu da yedi. Çok güzel. Canı çok az. Arkadan dolaşalım. Helcurt'la şey Barat altta zaten. Bunları oynamamız lazım. Base attırmayalım ona. Diğer taraftan geleceğim. Ultim döndü. Ultim döndü. Çok iyisin oğlum. Hu hu. Abi Makinegan gibiyiz ya. Abi çok iyiydi. Atlas çok iyi oynadı. Helal olsun kardeşim. Magnet gibisin, adamlara yapışıyorsun. Saldır saldır. Barat'a da saldır. Oo, yirmi beş stack. Nerede o? Burada. Abi baksana şuna ya. Hero'nun görüntüsünden korkuyorsun bir kere. Baksana şuna, hiç adil değil. Ben oynarken çok keyif almıştım Barat'a ama hiç adil değil yani. Ultiledim. Baksana abi ulti ne kadar az vuruyor. Gerçi ultiyi tamamını yedirsem çok rahat keserim de. Bana işlemez, büyü nüfusu vuruyorum. Ayakkabı falan var. Parlayan asa var. Sürekli olan mesaj. Şunu da ver bana. Cooldown bot almadığımda ben arkadaşlar felaket tellalı alıyorum. Şu anki metada güzel gidiyor.
Bunu kesmek istiyorum ya. Ben ba- Baratslara gıcık oluyorum. Celil bu ikimiz de kesebilir ama <laughs> dikkat et. Farmım adamdan fazla ama korkuyorum öyle bir çar. Hero'nun görüntüsü korkunç bir kere. Dinozor. Geldim. Nerede o? Lane'de birebir atarsanız her türlü kesiyor zaten stacklendiği zaman. yirmi beş stack. Verdim ultiyi oraya. Temiz. Turtle'a da vurduk. Alırlar bizimkiler o Turtle'ı zaten. Güzel. Abi baksana. <laughs> Fisk öldün Alucard. Alucard öldü. Dil atacak. Kaç. <laughs> Kaçamazsın ki. Nereye kaçıyor? Adam fiskeye diye Alucard'ı kesmek için. Bunu salmayacağım ama. Çok slow atıyorum. Bunu böyle işkence çektireceksin işte. Buna böyle uzaktan uzaktan. Hop. Güzel. Arkadaşlar aklınızda olsun. En büyük verebileceğim size tüyo oyun konusunda. Şunu da alayım da bir. Eğer bir fighter'la mücadele edecekseniz yavaşlatmak kasın. Kemer kasın. Buz kasın. Değnek kasın. Kraliçenin değneği benim şu an aldığım. Bu tarz itemleri alın. Bir fighter'ın en büyük düşmanı gerçekten yavaşlatmadır. Stun falan tamam okey ama yavaşlatma işkence çektiriyor adama. Ben lap oynarken C C'lere sinir olmuyorum. Yavaşlatmaya sinir oluyorum. Çünkü benim bir canımda kalsa ben ultiyi fiske ultiyle kombolayıp adamları yok edebiliyorum ama ulti moduna geçip yavaşlatma yersem hiçbir şey yapamıyorum. Ulti modunda zaten hareket hızım düşüyor. O yüzden dolayı aklınızda olsun. Şöyle vurdum buna. Tarıyorum orayı. Tarıyorum tarıyorum. Oy çok güzel gitti ulti. Oho! Ulti çok iyi oturdu. Fighter'lar genelde yavaş oluyor. Onun bilgisini de vereyim. Hareket hızları düşük oluyor. Tanklama özellikleri yüksek olduğu için. Şurayı hemen açabiliriz. Var mı burada? Kimse. Kaguracık varmış. Bunu dürtebilirim. Safım var. Agresif oynayacağım. Şu kuleye de vurayım. Minyon geldi. Bir daha agresif oynayabilirim. Ben bunları iki vs birde de döverim aslında. Safım var çünkü. Biraz açılırsalar. Üstünlük kurmuşken R yapmayın arkadaşlar. Agresif oynamaya devam ama temkinli dikkatli tabii. Safım olmasa bu kadar agresif yapmam. Verdim ultiyi ona. Eritiyorum. Oyna bir tane. Çok güzel. Atlas harikasın. Safımı atmayacağım. Safımı almaya çalıştı. Bedavaya atmadım. Güzel oldu bu. Atlas güzel görüyor beni ya. Sevdim oynama tarzını. Güzel komboluyoruz çocukla. Da bizim Celil öldü. <laughs> Yedi dinozor o da. Ya bu dinozora karşı oynamak bilmiyorum, garip.
<laughs> Çok tilt edici ama eğlenceli.
Not ready.
Akıllı asam da bitti. Güzel. Şimdi bana bir tane kristal verebilir aslında da. Şu blue'yu bir alayım. Aslında fırtına falan da alabilirim ama kristal alayım. Arkalardan çatır çatır vurayım. Saldırı hızı almayacağım bu maç. Genelde fırtına kullanıyorum Change'da ama bu maç tercih etmeyeceğim. Kime girdi o? Nerede? Önüme düştü. Slow attım. Kaçamaz. İmkanı yok, kaçamaz. Değnek var. Beni yutuyor. Bastım safı. Güzel doşladım onu. Hylos da geldi arkadan. Şuradan kaçmam lazım. Bak fiske atıyor bir de çakal. Taradım onları. Taradım taradım taradım. Yok ediyorum. Vur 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 vur. Vur abi. Güzel. Abi ne fokus yedik orada. Bir yandan Hylos, bir yandan Barats, bir yandan Kagura. Safı çok iyi attım. İkisini de ultisini dodge'ladım. Bizimkiler Lord'a girmiş. Ben burada bunları darlamaya devam edeceğim. Dikkatlerini çekeyim. Zaten ultileri yok. Şöyle de ultilersek. Güzel hasar attık. Biraz daha güzel. Yarı canını aldık. Bedava ultisini de aldık. Bana demeç atamaz ki Kagura. Farmı yok. Benim farmım çok fazla. Beni anca Barats'ın yutması ya da Helcurt'un zıplaması lazım. Oy. W'm geldi. Ultileyeceğim. Güzel, W ile iyi yırttık. Layla da üzerine ulti attı. Tam o sırada W basabildim Allah'tan. Dodge'ladık onu öyle. Buraya oynayalım. Hadi Atlas yap hareketini. Verdim ultiyi. Minyon çıktı. Neyse minyonu erittim. Bak hala bana oynuyor ya. Vur şuna bir tane. Slow attım. Güzel. Vur abi kuleye. Şunu da keselim. Dinozoru keselim. Güzel. Ölümsüzlüğü var ama. Küçüldü küçüldü. Küçükken hiçbir şey yapamıyor. Şimdi siteyi yok onun. Tek atacağım ona. Nerede o? Gel buraya. Oyun bitti ama. Şu anki minyonlar herhalde kuleyi biraz fazla vuruyor gibi geliyor bana. Yani bana öyle geldi. Çünkü kuleye vururken minyonlar çok çabuk oyun bitebiliyor. Ne olduğunu bile anlamıyorsun yeni güncellemeden sonra. M V P olmuşuz. Bir maç sonra mistik olacağız. Güzel. Şöyle bir hasarımıza bakalım. Güzel bir oyundu. Takımın eline koluna sağlık. M V P olmuşuz. on iki nokta beş. sekiz sıfır on bir oynamışız. İyi de demeç atmışızdır. Şöyle hepsini övdüm. Bir de demece bakalım. yetmiş yedi K güzel. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.